Lamzu şirketi bana bir tane Lamzu Maya X göndermiş arkadaşlar. Gerçekten Lamzu'nun modelleri arasında en sevdiğim model bu. Zaten bundan önce, yani göndermeden önce ben bir tane kanalda tier list yapmıştım. Orada Lamzu Maya X'i aslında ne kadar çok sevdiğimi de söylemiştim. He, uzun videosu da var. Yani bunlar bana baya baya bir geç gönderdiler aslında bunu. E, uzun videosu var. Orada detaylı bir şekilde hani neden alınır ya da neden alınmaz ondan da bahsettim. Ama kendisi kırk yedi gram ağırlığında, otuz dokuz elli sensöre sahip. Yani optik se-, e, switch'li bir dünya özellikli. Yani son teknolojiye sahip bir mouse diyebilirim. İsterseniz hep beraber şöyle açalım. Bunun üstünde bir jelatin vardı. Biraz yırtıktı. Ben de bir daha açtım. Aslında böyle bir şey yapıyordu. Kamerada yansıma falan yapıyordu. Ben dayanamadım. Açtım gitti yani. Ha, bunu nasıl yapacağız? Ha, şu taraftan açıyorduk. Doğru. Şimdi burada evet zaten aynı ya, hiç değişen bir şey yok. Şöyle göstereyim sizlere. Ben bunun bu arada grisini kullanmıştım. Bu beyazı şöyle göstereyim. Bildiğimiz Lamzu Maya X. Arkası fazla delikli. Evet biliyorum ama ve skatezler gerçekten çok kaliteli. Bu mavilikler değil. Bunları söküyorsunuz arkadaşlar. sekiz bin hertz dongle'da böyle. İşte gripler, skatezler, farklı şeyler koymuşlar. He, burada kullanma kılavuzu var arkadaşlar. Bu da ne dersiniz, mouse saklama kılıfı diyebilirim yani. Öyle bir şey ama gerçekten kadife ve güzel. Kablosu arkadaşlar. Gayet güzel parakort kablo. Eğer siz almak ya da almamak arasında kararsızsanız uzun videosunu izleyerek yardımcı olabilirim sizlere. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.